Din konusunda beni rahatsız eden bazı konular vardır. Bu konular, Tanrı'nın kitabında yer alan şiddeti, eşitsizliği ve adaletsizliği vurgulayan ayetlerdir. Bu ayetlerin Tanrı'nın doğasına aykırı olduğunu ve onun kusurlu olduğunu gösterdiğini düşünüyorum. Bazı inançlı kişiler Tanrı'nın kitabındaki bu ayetleri modernize etmeye çalışmaktadır. Örneğin, onları gördüğünüz yerde öldürün ayetini sözde bir anlaşmadan bahseden bir ayet olarak yorumlamaya çalışmaktadırlar. Ancak bu yorumlar ayeti hiçbir şekilde haklı çıkaramaz. Tanrı, yarattığı bir varlığa, diğer yarattığı varlığı öldürmesini söylüyorsa, bu, onun sevgi dolu ve merhametli bir varlık olmadığını gösterir. Tanrı'nın kitabında yer alan diğer rahatsız edici ayetler de vardır. Örneğin, bir ayette kadına vurma izni verilmektedir. Başka bir ayette insan aşağılanmaktadır. Yine başka bir ayette kendisine inanmayanlara sonsuz işkence edileceği söylenmektedir. Bu ayetler Tanrı'nın sevgi dolu ve merhametli bir varlık olmadığını gösterir. Bu ayetler beni çok rahatsız ediyor ve korkutuyor. Tanrı'nın böyle bir şey yapabileceğini düşünmek zor. Bence Tanrı sevgi dolu ve merhametli bir varlık olmalıdır. Ancak Tanrı'nın kitabındaki bu ayetler bunun böyle olmadığını gösteriyor. Bu ayetler Tanrı'nın gerçekten var olup olmadığını sorgulamamı sağlıyor.